Poyraz Yiğit. Valla davranışlar, oradaki duruşu falan daha hoşumuza gidiyor. Net, net geliyor bize ya da görmek istediğimiz için öyle görüyor olabiliriz tabii ki.
İsmail Balaban. İsmail Balaban daha hızlı, daha hareketli. Parkurları hızlı geçiyor. İnşallah finalde şey yapar, kazanır. Poyraz'ın karakteri çok pis abi. Niye mi abi? Nankör abi ya. Bildiğin nankör. Çok şey dışlıyorlar abi.
Poyraz tarzı iyi. İsmail'i sevmiyorum. Sorgusuz sualsiz sevmiyorum, karaktersiz.
Kim?
İsmail. Sevmiyorum. Bana bir şey yapmadı. Sevmiyorum yani. <laughs> Ve ayrıca Steve gitmeseydi tek favorim Steve'di.
Net İsmail Balaban. Çünkü hem daha güçlü bir vücudu var, çok hızlı bir adam ve her türlü yarışmadan galip çıkacağına inanıyorum. Bu yüzden İsmail Balaban'ı destekliyorum. Şampiyon olarak İsmail Balaban. İsmail Balaban.
İsmail Balaban. Çünkü Poyraz öncelerde çok iyiydi ama sonra Ayşe ile bir olduktan sonra biraz değişti. O yüzden yani daha kötü davranmaya başladı yarışmacılara karşı. O yüzden İsmail Balaban.
Poyraz'ı seçerdim sanırım. Karakteriyle daha düzgün bir insan gibi duruyor. Yani dışarıdan bakınca öyle ama içinden bakınca nasıl biri olduğunu pek düşünemiyorum.
Abi İsmail daha hızlı abi bana göre. Performans olarak İsmail daha iyi bana göre abi.
Bence Poyraz. Daha atik geliyor bana ya. Ya daha hızlı çıkışları olsun, şeyleri olsun daha hızlı. Böyle kimsenin arkasından konuşmuşluğu falan yok. Herkes dobra bir insan.
Bence İsmail abi. Karar net.
Abi İsmail Balaban çünkü Poyraz böyle daha bir şey gibi, havalı gibi. İsmail Balaban daha halktan bir adam. Daha samimi. Performansı da daha iyi. O yüzden ben İsmail Balaban diyorum. Onu daha çok beğeniyorum hatta.
Poyraz çünkü o daha iyi. Güzel, o daha başarılı en azından.
Diğerleri değil mi?
İsmail Balaban. Çünkü daha dinamik, daha güçlü ve zeki bir insan. Performans olarak da daha üstün ve şampiyon olacağına inanıyorum.
İsmail Balaban. Yani daha samimi geliyor. Yani seviyorum. İyi bir yani.
Poyraz Yiğit. Yeğenimin isminin adı Poyraz ondan. Adama sempati duyuyorum. Daha içten şey yapıyor. Biraz kendini daha çok yırtıyor gibi.
İsmail Balaban kesinlikle. Hakkının yenildiğini düşünüyorum ben. Niye diyeceksiniz? Şöyle bir konu var. Arkadaş ortamında bir ortamda illaki bu şeyler dalga geçme konusudur ki bu dalga geçilecek bir konuda değil aslında. Dalga geçme konusu gibi de değil. Bunun çok abartıldığını düşünüyorum ben. İsmail'e bu konuda kesinlikle hak veriyorum. Onun için İsmail Balaban.
İsmail Balaban. Çünkü onu çok beğeniyorum. Çok yakışıklı. İyi yani. İyi, hızlı, dinamik, güzel. Şampiyon olur.
Poyraz Yiğit abi. Bu sene şampiyon olur abi adam. İyi oyuncu. Ha bu sene adam kesin şampiyon. Adam iyi oynuyor abi yani.
İsmail Balaban. Yani daha mert bir çocuk yani böyle hani yakışır. Şey yani Survivor olmak. <laughs> Ne bileyim hani karakteri daha düzgün bir çocuğa benziyor. Hani böyle ne dediğini bilen sağlam karakterli bir çocuğa benziyor. Olur diyorum. Hani Ben pek sevmedim onu.
Poyraz yok mu? Niye?
İsmail Balaban. Tanıdığım bir isim, hani bildiğim bir isim. O yüzden İsmail Balaban diyorum. Diğerini pek tanımıyorum. Performans olarak İsmail. Yine İsmail.